Sayın İl Başkanım, Merkez İlçe Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, kıymetli teşkilat mensuplarımız, çok kıymetli basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamındaki basın açıklamamızdır. AK Parti 5,5 milyon kadın üyesi, 600 bine yakın gönüllü teşkilat mensubuyla aynı zamanda güçlü bir kadın hareketidir. AK Parti Kadın Kolları olarak kadın odaklı politika ve uygulamaların takipçisi olduğumuz kadar kadına yönelik şiddetin önlenmesi ve yaptırımların artırılması için de var gücümüzle çalışıyoruz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü vesilesiyle bu konudaki kararlılığımızı bir defa daha vurgulamak, hükümetlerimiz tarafından atılan adımları bir kez daha hatırlatmak istedik. Kadına şiddet insanlığa ihanettir. Kadını ve kadının varlığını son derece önemseyen bir yaklaşımla kadına yönelik şiddetle uluslararası mücadele günü kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da sık sık tekrarladığı gibi kadına şiddetin insanlığa ihanet olduğunu bir kez daha hatırlatıyoruz. AK Parti teşkilatları olarak her adımımızda bu bilinçle hareket ediyor, her fırsatta dile getiriyoruz. Tek bir kadına yönelik şiddete karşı tahammülümüz yok. Kadına yönelik şiddet yalnızca kadın oldukları için uygulanan veya kadınları etkileyen, kadının insan hakları ihlaline yol açan her türlü tutum ve davranıştır. Kadına yönelik şiddet sadece ülkemizin değil, maalesef tüm dünyanın sorunudur. Tüm dünya gibi bizim de canımızı yakan kadına yönelik şiddetle mücadele etmekte kararlıyız. Şunu apaçık söylüyoruz ki bu konuda asla toleransımız yok. Bunu 2002 yılında daha ilk seçim beyannamemizde de ifade ettik. 2003 yılında aile mahkemelerini biz kurduk. 2004 yılında anayasaya kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir maddelerini biz getirdik. 2005 yılında Türk Ceza Kanunu ile töre ve namus nedeniyle işlenen cinayetleri ağırlaştırılmış suç kapsamına aldık. TCK'da aile içi şiddet ve cinsel suç tanımını bir kez daha yaptık. 2010 yılında kadın erkek fırsat eşitliğini daha da güçlendirerek pozitif ayrımcılık ilkesini anayasada düzenledik. Genel Başkanımız Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde anayasada, Türk Ceza Kanunu'nda yaptığımız değişiklikler ve 6284 sayılı kanun ile kadına yönelik şiddet ile mücadelede önemli mesafeler aldık. İyi hal ve tutuklama şartlarını yeniden düzenledik. Kadına yönelik şiddetin cezalarını artırdık. Nikahlı eşe karşı işlenen suçu boşanmış eşi de kapsayacak şekilde genişlettik. Türk Ceza Kanunu'nda yapılan son düzenlemelerle erkeğin kadına yönelik işlediği suçlarda iyi hal uygulamasını kaldırdık ve kadına şiddeti katalog suç kapsamına aldık.
Artık takım elbise giyen, kravat takanlar takdiri indirim gerekçesinden faydalanamıyor. Fiziksel veya iletişim araçlarıyla yapılan ısrarlı takip eylemlerini suç kapsamına aldık. Yine talep etmeleri halinde şiddet mağduru kadınlara baro tarafından ücretsiz avukat hizmeti sağlayarak her koşulda yanlarında olduğumuzu hissetmelerini sağlıyoruz. 2013 yılında kurulan ŞÖNİM'leri yaygınlaştırarak 81 ilde 1 milyonun üzerinde kişiye ulaştık. Kadın ve çocukların maruz kaldığı şiddet ve taciz eylemlerini önlemek üzere kolluk kuvvetlerine tek tuşla ulaşabildikleri KADES mobil uygulamasını hayata geçirdik. KADES uygulamasını yaklaşık 4 milyon kişi indirdi, 300 bini aşkın kişi ise ihbarda bulundu. Kadına yönelik şiddetin 7 gün 24 saat takip edilmesi ve kadının etkili şekilde korunabilmesi adına elektronik kelepçe uygulamasını 2015'te yine AK Parti olarak biz hayata geçirdik. 2011 yılında ise iş yerlerinde psikolojik tacizin önlenmesi genelgesini düzenledik ve mobbingin suç kapsamına aldık. Şiddeti olumlayan zihniyete karşı omuz omuza mücadelemizi sürdüreceğiz. Sadece ev içi değil, başta PKK olmak üzere tüm terör örgütlerinin kadınlara ve çocuklara yaptığı her türlü şiddette kararlılıkla mücadele edeceğiz. Var olan çözüm önerilerimize yenilerini ekleyerek canla başla çalışmaya devam edeceğiz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde bir kez daha ifade ediyoruz ki şiddet uygulayana, şiddete taraf olana, şiddet üzerinden siyaset yapana, mobbing ve sözlü şiddet uygulayana, şiddeti olumlayan zihniyete karşı kadın erkek omuz omuza mücadelemizi sürdüreceğiz. Kamuoyunun bilgisine saygılarımızı da sunarız. Teşekkür ederiz. Basınımızın bir sorusu varsa da.
Soru var.
Şimdi yasalarımızda tabii kadın erkek eşit ama tabii kadın pozitif ayrımcılığı gerektiren de bir yönü var. Yani daha zayıf karakterli Allah'ın yarattığı eşrefi mahlukat olarak yaratılmış kadın erkek her biri birbirinden kıymetli, en kıymetli de bu dünyadaki en kıymetli varlıklar insanlar. Ama kadın bizatihi biraz daha hassas yaratılmış. Ondan dolayı kadınları ayrım gözüyle gibi gözükse de aslında o bir ayrım değil.
Orada bir
Bence tam bir eşitlik sağlanmış oluyor.
eyvallah, ben şeyi düzeltmiş olayım. Orada cümle hatasında yanlış anlaşılma olursa zayıf karakter değil. Kadınlarımız çok güçlü karakterdedirler.
Evet.
Fiziki imkanlardan dolayı, fizik şartlardan, yaratılıştan kaynaklanan bazı şeylerden dolayı pozitif ayrımcılığı hak etmektedirler anlamında söyleniyor.
Hı, evet. Evet.
Bu felsefe şeyin içerisinde şiddetin aslına bakarsanız her türlüsüne karşıyız.
Evet.
Yani kadına karşı yapılan şiddete de karşıyız, hayvanlara karşı yapılan şiddete de karşıyız, yaratılmış her şey, erkeklere karşı yapılan şiddete de karşıyız yani. Şimdi burada hak ve adil pencereden bakmamız gerekiyor. Bu dediğin doğru yani. Şimdi toplumda aslında kadın ve erkek ayrımından ziyade bizim toplumumuzun temel taşı ailedir. Aile penceresinden bakmak gerekiyor. Aileyi korumamız gerekiyor. Aileyi korumak için de <clears throat> ailenin içerisinde Erkeğin kadına karşı sorumlulukları var, kadının da erkeğe karşı sorumlulukları var. Herkes bu sorumlulukları, hakları ve ödevleri birbirlerine hak ve adalet çerçevesinde, sevgi ve şefkat çerçevesinde yürütürlerse kadın bir erkek eşiyle ilişkilerinde veya toplum içerisinde bir kadınla ilişkilerinde baktığında kadının anne olduğunu, teyze olduğunu, kız evlat olduğunu görebilirse zaten şey olmaz. Aynı şekilde kadın da bir erkekle ilgili bir şeye bakarken bu benim erkek kardeşim, amcam, babam penceresinden baktığı zaman aslında sorunların hepsi aşılmış oluyor. Bizim toplumu ayakta tutabilmemiz için aslında aileyi korumamız gerekiyor. Zaten basın açıklamasında başkanımız da ifade etti. Ailenin korunması hakkında kanun, bizim kanunun başlığı da bu. Bu pencereden bakmak gerekiyor. Tabii ki de şiddetin her türlüsüne gereken cevabı bu devletimiz, hükümetimiz yapmış olduğu yasal düzenlemelerle zaten bugüne kadar hayata geçirdi. Bundan sonra da geçirmeye devam edecektir diyelim. Perspektifimiz, bakış açımız, sloganımız her türlü şiddete karşıyız.
Karşıyız. Evet.
Evet. Başka soru?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.